Lan sen benim kim olduğumu biliyor musun? Ben Muhammed Ali'nin halasının kızı Mike Tyson'ın görümcesiyim lan ben. Bekle lan burada. Kardeşim bir dakika. Anne bu çocuk beni dövüyor ya. Nasıl yeneceğim ben bunu?
E sen de mideye çalış oğlum.
Kardeşim vur bakayım burnuma.
Abi emin misin?
Vur sen vur, atların en kuvvetli yeri burnudur. Ne oldu, elin kırılır diye mi korktun yoksa?
Abi iyi misin?
En yakın sağlık ocağı nerede? Arkadaşlar ardarda arda on defa eski boksör diyebilir misiniz?
Eski boksör, eksi, eski boksör, eski boksör, eski boksör,
İngilizce her
Eksi boksör, eksi boksör, eksi ezgi eski boksör, eksi ezgi eski boksör, eski boksör, eksi boksör, ezgi bos es, eski boksör, eski boksör, ezgi bo es, ezgi boksör,
Ezgi kim oğlum?
Eski boksör, eski boksör, eksi boksör, eski boksör, eksi boksör, seski boksör,
eski boksör.
Merhaba arkadaşlar, ben At Kafası ve bu da At Kafası kanalı. Bugün sizlerle beraber Roblox'ta Boxing League oynayacağız. Yani bu oyunda bir boksör olacağız. Kardeşim ne yapıyorsun?
Abi etrafındaki havayı dövüyorum ki sana doğru essin, soğuk gelsin suratına. Bu sayede seni zatürreden öldürtebilirim. Tabi direkt vurmak da bir seçenek abi.
<laughs>
Ve sırada günün sorusu var.
Hayatınızda hiçbir boks müsabakası ya da bir boks maçı izlediniz mi yoksa izlemediniz mi? Bunu yorumlara yazabilir misiniz? Ve dilerseniz artık bokstan bokstan hareketler yapmaya başlayabiliriz. Eh, ne kadar da güzel bir gün. Ya şimdi hatırladım, benim gitmem lazım. Eniştem doğum yapmıştı.
Ablacım bak dilenci değilim, bir liran var mı? Kolumu yaptıracağım da.
Abla iki lira versene. Ne yaptı tırnaklara manikür yaptıracağım.
S**mişim parasına, elim acıdı.
Çok üzgünüm. Gerçekten şu an üzerimde hiçbir şey yok.
O zaman üzerindekiler ne?
Şimdi paranı bize ver.
Hemen bırak kızı, geldi tır... Pardon, geldi başka.
Bu kahramanı oynamaya çalışan atazlı da kim?
Alo.
Başkan N P C'ken de hiç çekilmiyorsun he. Ne biçim konuşuyorsun?
Ne oldu oğlum, ne yaptım ben?
Sabaha kadar düşünsün şimdi. <laughs>
Umarım birazdan başına geleceklerin farkındasındır. Tırrekmiş. Benim nerem tırrek? Bir lira versene.
Ya ablacım, sokağın içinden geçiyordum. Şimdi senin yüzünden treklerin içinden geçeceğim. Hadi yiyorsa gelin.
Ya kanka Allah aşkına bir lira vermemek için girdiğin şu triplere bak.
Yo oğlum, ne tribine giriyormuşum ya. Sosyal watashi dakika konu onu kini tayyü ki.
Pekala, sanırım bu işi kibar yollardan halledeceğiz.
Başkan kibarlık anlayışında mizahın gibi. Yok ulan. Ulan başkan senden ne boss adamsın. Evvel zaman içinde bir başkan varmış. Ve bu başkan ata binmeye bayılırmış. <laughs> Sonra bir gün ata binmiş ve bayılmış. <laughs> Başkan, başkan iyi misin? Başkanın gotu kırıldı.
Benim için bunu yaptığına inanamıyorum.
Ne demek balım? Hadi şimdi sökül paralar. Arkadaşlar öncelikle her türlü sporda rakibe saygı çok önemlidir. O yüzden ringe çıkmadan önce hemen rakiplerimize saygı hareketimizi yapalım. Alın bunu. Adam sen gel lan. İmdat, hayvana şiddet uyguluyorlar. Aa, dur dur, ameliyatlı yerime geldi, dur.
Ne ameliyatı abi?
Bademcik. Acımadı ki, acımadı.
Abi iyi misin?
<laughs> İyiyim kardeşim, iyiyim, bir şeyciğim yok. Yalnız ucundan azıcık mı alacaksınız yoksa tamamını mı sünnetçi abi? <laughs> Ne oldu? Boksçu var.
Abi iyi misin?
<laughs> İyiyim kardeşim, iyiyim, bir şeyciğim yok. Gel lan gel hadi, yiyorsa gel.
Abi yalnız ben orada değilim.
Ben de biliyorum orada olmadığını. Havada sinekler vardı, onları savuşturuyordum. Geliyorum şimdi. Gel lan gel hadi. Lan sen benim kim olduğumu biliyor musun? Ben Muhammed Ali'nin halasının kızı Mike Tyson'ın görümcesiyim lan ben.
Bekle lan burada. Anne kredi kartını versene.
Abi.
Kardeşim araba sürersin anlarım, krem sürersin onu da anlarım. Orçunu nasıl sürüyorsun?
Pardon, ben de yazılacaktım da.
Hangimize güzellik?
Gel göstereyim.
<laughs> Ezikler, kız bana yazıldı, şimdi bana gösterecek. Arkadaşlar kız gösterdi ama gününü... Ya kız bana yazıldı sanıyordum, amel defterime yazılmış. Kardeşim bir dakika, anne bu çocuk beni dövüyor ya, nasıl yeneceğim ben bunu?
E sen de mideye çalış oğlum.
Abi ne yapıyorsun?
Evladım mideye çalışıyor işte. Yemek yerken gülün.
Kardeşim vur bakayım burnuma.
Abi emin misin?
Vur sen vur, atların en kuvvetli yeri burnudur. Ne oldu, elin kırılır diye mi korktun yoksa?
Abi iyi misin?
En yakın sağlık ocağı nerede? Abi faka! Gel kardeşim çekilelim.
Abi dur abi. Ne Tur abi mi? Durdum kardeşim, gel çekilelim. Abi foto foto. Tamam anladık kardeşim, ne bağırıyorsun, gel çekilelim.
Ah, yeah. Giving you my